Ayarlayacağım.
Sen yap istersen.
Yok yok yok, yok ben başlat.
İyi günler voleybol severler. Eskişehir'deyiz. Evet, Yıldız Kız e, okul sporlarında, grup müsabakalarında e, bugün yine bir grup birincisi belli oldu. Yanımızda Bilecik, şey, e, Bozüyük ilçesinden e, Atatürk Ortaokulu grup birincisi oldu. üç maç üç galibiyeti var. Bugün de evet Zonguldak karşısında başarılı oynadı. E, kardeşlerimiz burada tek tek tanıtacağız sizlere. Siz e, veli misiniz? Okul müdürü mü?
Ben Spor İl Müdürlüğü.
Spor İl Müdürlüğü'nden.
İl Müdür Vekiliyim.
Tamam. Sizi tanıyalım.
Mithat, Mithat Mutlu Eskişehir.
Tanıyalım hocam sizi.
yirmi yedi senedir şube müdürüyüm.
Eskişehir, evet.
Şimdi il müdür vekilliği yapıyorum. Ee, okul sporlarındaki e, bu ilimizden yarı finale gidecek olan sporcularımıza başarılar diliyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.
Başarılarının oralardan finallere gitmelerini temenni ediyoruz. Bütün katılan illere Eskişehir adına bir ev sahibi olarak e, hepsine teşekkür ediyoruz. Sporcularımıza, onların velilerine, öğretmenlerine, antrenörlerine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Tamam hocam, teşekkür ediyoruz. Bir numaralı oyuncu Melike, kendini tanıt biraz.
Adım Melike, soyadım Bingöl. Ee, şey, üç senedir falan voleybol oynuyorum.
Evet.
Yani öyle.
Tamam, Melike'yi dinledik. Beril var. Beril.
Adım Beril, soyadım Özçalık. üç senedir voleybol oynuyorum.
Biraz sesli kamera.
Evet, yüksek sesle. Peki kızım.
Evet, dört numaralı Ka- Sayra var.
Kayra, Sayra. Evet.
Ben Sayra, soyadım Metin. Ben birinci sınıftan beri voleybol oynuyorum. sekiz senedir.
Evet, başarılı smaçları var Sayra'nın.
Sayra'nın bugün de dört sayısı var.
Ben Başak Duman. üç sene önce Sayra sayesinde voleybola başladık.
Ne kadar güzel. Peki.
Ee, Mustafa hocamıza teşekkür ederim.
Çok te- biz size teşekkür ederiz. Başarılar canım.
Evet, başarılı skorer oyuncu.
Ben Özlem Aslan, üç yıldır falan voleybol oynuyorum. Voleybolu hobiden ziyade iş olarak görüyorum ve bu işi severek yapıyorum. Ayrıca antrenörümüz Mustafa hocamıza da teşekkür ederim.
Peki efendim.
Evet, on üç sayısı var Özlem'in.
Siz-
Adım Yağmur.
Teşekkür ediyoruz.
Adım Yağmur, soyadım Göçerler. Ben de üç yıldır voleybol oynuyorum. Mustafa Hoca'ya teşekkür ederim.
Ee, bugün bugün yalnız Yağmur'un da on beş sayısı var.
Evet, on beş sayısı var Yağmur.
Yani maçta en fazla sayı alan Yağmur. Biz kendisini tebrik ediyoruz. Alkışlayın bakayım arkadaşlar.
Bugün en büyük Yağmur.
Alkışlayın.
Evet.
Evet.
Adım Irmak, soyadım Göçerler. üç yıldır voleybol oynuyorum. Buraya gelmemizdeki en büyük sebep antrenörümüze çok teşekkür ederiz.
Adım Beril, soyadım Doğru Yol. Ben de üç yıldır voleybol oynuyorum. Ee, en başında voleybola başlama şeyimiz Sayra kaptanımız. Buraya kadar gelmemizin sebebi Mustafa hocamız. Çok
Bugün dokuz sayısı var. Evet. Beril'in. Daha iyi sayılar üretmesini bekliyoruz.
Merhaba, benim adım Sude.
Bundan sonraki maçlarında.
Soyadım Atar.
Üç yıldır voleybol oynuyorum. Takımın en küçüğü benim.
Öyle mi?
<laughs>
Peki. Peki canım, oldu.
Teşekkürler.
Siz?
Adım Azal, soyadım Danacı. İki yıldır voleybol oynuyorum. Bizi buralara getiren antrenörlerimize ve kaptanımıza çok teşekkür ederim.
Peki. Hocam siz neler söyleyebilirsiniz?
Evet, ben Dilara Bozüyük, aynen.
Güzel bir başarı. Ee, evet, A grubunu birinci olarak bitirdiniz ve yarı finallere dört Nisan'da katılıyorsunuz.
Atatürk Ortaokulu. Aynen.
neler söyleyebilirsiniz?
Evet, beden eğitimi öğretmeniyim. Ee, çocuklarımız üç yıldır beraber e, belediye spor altyapısı olarak da Mustafa hocamızın e, antrenörlüğünde e, durmaksızın çalışıyorlar. Yarı finallere çıktık, çok mutluyuz okulumuz adına, ilimiz adına. Teşekkür Çok sağ olun.
Tebrik ediyorum, sağ olun. Mustafa Hocam gelin bakalım, siz e, altyapılarda hakikaten e, çok başarılı oyuncular e, kazandırıyorsunuz. E, emek veriyorsunuz.
Evet.
Hem e, Bilecik, e, ben sizi daha önce de Anadolu e, Yıldızları'nın başında gördüm ama işte e, yani oradaki e, şeyle buradaki takım herhalde fark.
Evet. Takımımız aynı. Aynı takım.
Aynı takımı, aynı takım. E, burada çok başarılı oldunuz.
Evet.
Orada bazı e, şanssızlıklar oldu. E, değil mi?
Her maç biri olmuyor biliyorsunuz.
Değil mi?
Evet. Her maç biri olmuyor.
Peki neler söyleyebilirsiniz yani bu takım için?
Bugün için çok mutluyuz öncelikle. Bizim için e, düşüncelerimizin gerçekleşmesi için öyle diyelim.
Hı hı.
Buradan bir galibiyet almamız gerekiyordu. Üç galibiyet aldık. Çocuklarımızla iki buçuk, üçüncü yılımızın içerisindeyiz. Beraber çalışıyoruz. Üçüncü yılın sonunda buraya gelmek bizim için çok müthiş bir şey. Geçen sene e, kulüp bazında Midi'de Türkiye finallerine kaldık.
Peki, evet.
Orada da derece yaptık. Çocuklarımız için teşekkür ederim. Sizlere çok teşekkür ederim. Bizleri yalnız bırakmıyorsunuz.
Rica ederiz.
Evet, Mustafa Türkmen hocamız grup birincisi oldu.
Rica ederim. Ne demek?
Bilecik Atatürk Ortaokulu'nu grup birincisi yaptı. Yarı finallerde de e, başarılarının devamını diliyoruz.
İnşallah.
İnşallah geleceğiz. Mehmet Nilben abimizle Alaaddin Er olarak Mustafa Türkmen hocamızın yanındayız.
Bekliyoruz sizi. Teşekkür ederiz size. Çok sağ olun.
Tebrikler, başarılar.
Mehmet Bey teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Emeklerinize sağlık hocam diyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Sizlerin emeklerine sağlık.
Sağ olun.